Fatih Tekke ile Süper Lig'de beklentilerin üzerinde bir sezon geçirerek ikinci sıraya yerleşen Trabzonspor, transferde atağa kalktı. Bordo Mavililer, Arsenal'den Temmuz ayında ayrılan ve şu anda sözleşmesi bulunmayan Japon milli takımının yıldız stoperi Takehiro Tomiyasu transferinde önemli aşama kaydetti. S A V I C I N sakatlığı gündeme getirdi. Trabzonspor şu anda sözleşmesi olmayan Takehiro Tomiyasu'yu transfer etme konusunda önemli bir aşama kaydetti. İddialara göre kırk iki kez Japonya milli takımı forması giyen stoper, Stefan Savic'in sakatlığının ardından Fatih Tekke'nin yaptığı kısa listeye en üst sıradan girdi. O Y N A M A D I yumuşak G I mevkii yok. yirmi yedi yaşındaki stoperin aynı zamanda sağ ve sol bekte de oynayabilmesi Tekke'nin birden fazla mevkiyi yedekleyebilmesi için de önemli bir avantaj sunabilir. Maç gol ast stoper doksan yedi iki sağ bek doksan dört dokuz sol bek yirmi dokuz bir ön libero on altı ila bir, diz sakatlığı korku yaratıyor. Fenerbahçe'nin hafta sonunda Başakşehir'e puan kaybetmesinin ardından Galatasaray'ın ardından Süper Lig'de ikinci sıraya yerleşen Bordo Mavililer beklentilerin çok üzerinde bir sezon yaşıyor. Arsenal formasıyla seksen dört maçta dört farklı savunma pozisyonunda da oynayan Tomiyasu, Şubat ayında ciddi bir diz sakatlığı geçirdi. Sözleşmesi Temmuz ayında karşılıklı anlaşmayla feshedildi. Japon Yıldız o zamandan beri rehabilitasyonuna odaklandı. Trabzonspor'a transfer olması ona Japonya milli takımında ve bu yaz düzenlenecek Dünya Kupası'nda yer alma şansı sunacak.